Memura zam pazarlığı yapılıyor ya. Gitti geldi gitti geldi hakem heyeti öyle mi böyle mi? Ya %1 ha, %1 artış. 2026 için sabit kaldı da 2027 için %1 artı zam. %1. Günlerdir. Gitmeler gelmeler pazarlıklar hakem öyle mi diyecek böyle mi? %1 alabilmişler. Fakat yani ortada %1'i konuşuyoruz. Geldiğimiz nokta bu. Ve hani dün enflasyon beklenti anketi Merkez Bankası'nın falan dedik ya. Bak ben sana hiç beklenti anketi sayıları falan bırak boş ver. Bir örnek göstereceğim.
Çalışmayı da çok seviyorum. Aileme, evime ekmek getirmeye çalışıyorum. Çünkü büyüdüğüm zaman o kadar her şey paylaşacak ki. Ben yani <coughs> gezmeyi çok isterim. Ama ailem babamın borçları olduğu için çok giremiyorum o taraflarına. Çünkü nasıl desem aileme ekmek getirmek istiyorum ve para lazım. Yani aileme çok para lazım. Babamın borçları falan var. Ben de isterim çocuklar gibi dışarıda gezmek, eğlenmek. Ama kendi isteğimle işte böyle çalışıyorum. Çoğunlukla zaten böyle çalışmayla geçiyor hayatım. Ya şimdi ilk bir okula gidiyorum. Ondan sonra Kur'an kursuna gidiyorum. Ondan sonra da bu işi yapıyorum. 12 yaşındayım ve hayata yeni başladım. Ve şu an çok çabuk hayata atıldım. Ve çalışmak ailemin durumları olmadığı için çok çalışmak istiyorum.
Hayat zor mu?
Evet, çok zor. Yani şimdi normal böyle bir insan böyle yapınca çok zor abi. Ya ben 12 yaşında olduğum için bir de çocuk olduğum için benim için daha çok zor. Ve nasıl desem sadece ben bu işi yapmıyorum veya da lahmacun falan satıyorum. O kadar zor ki anlatamam. Eve gittiğim zaman ayaklarım ağrıyor, ellerim ağrıyor. Başım bazen böyle tutuluyor. Annem olmadığı için 6 aylıkken bıraktı beni.
Annen öldü mü?
Yok, bıraktı.
Sizi.
Evet. Yani 3 ablam, ay 2 ablam bir ben varım. 3 kardeşiz. Annem bıraktığı için de yani tek başımıza olduğum için de ayaklarımda durmaya çalışıyorum. O yüzden de çalışıyorum. Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Çocukcağız diyor ki şimdi diyor tabii ki diyor babamın borçları çok artacağı için diyor. Çocuk 12 yaşında enflasyonu öğrenmiş yani. Durumun farkında. Çünkü neden? Sokakta çalışıyor. Bana 100 tane beklenti anketi bilmem ne grafiği getir. Aha asıl olan şudur bana soracak olursanız. Çünkü farkında katlanarak artacağını, hayatın katlanarak pahalanacağı ve hepimizin hayat standardının katlanarak düşmeye devam edeceğinin farkında. Bunu öngörüyor çocuk. Bunu öğrenmiş. Borçları artacağı için diyor ben çalışmak zorundayım diyor. Çok yazık günah gerçekten.